Bak gördün mü, şurada ağız tadıyla adam öldüreceğiz, gene mani oluyor. Adamın huyu bu.
Kardeşim. Ulan iyi misin? Bir şeyim yok. Bir şeyim yok Sıyrık. Sıyrık bırakma abi. Abi Turgut'u bırakma. Ulan Allahsız kitapsız. Yetmedi mi lan bize yaptıklarına? Yetmedi mi?
Kıpırdama! İndir silahını hemen!
Çekilin yolumdan, şakam yok. Açın yolu. Bu Allahsızı ben kendim teslim edeceğim.
Bırak! Biz götürürüz karakola.
Kaçar. Zapt edemezsiniz. Ben kendim götüreceğim karakola. Açıl.